Her toprak başka bir davranış ister. Her toprağın bir dili vardır. Çalışırken çamur sana baş eğmiyor. Bir diyalog ve bir kavga içindesin. Yani mükemmeliyet dünyanın en budalaca çabası olmalı. Ben mükemmeli aramıyorum. Titreşimi arıyorum. Unutmamak değil de hatırlamak. Yaptığım tekrar tekrar ve tekrar hatırlamak.
Alev Ebüzziya, seramik sanatının dünyaca tanınan en önemli ustalarından. Sanat hayatında altmış yılı geride bırakan sanatçı, yaptığı ikonik çanaklarla sanat dünyasının ilham kaynağı.
Niye çanak? O boşluk beni çok çekiyor. O çanağın içindeki boşluk ve nitekim bence bir çanak formunu belirten içindeki boşluktur. Entelektüel bir sanatçı değilim, tamamen duygusal bir sanatçıyım. Duygusal bir işçiyim daha doğrusu. Kendime hiçbir zaman <laughs> sanatçı demedim. Beğenilmek için hiçbir şey yapmadım hayatımda. Çok ayıp bulurum. Beğenilmek için bir şey yapmayı çok küçümserim. Yani belki memleketimden çok uzakta kalmış olmamın da bir etkisi var. Bizim işleri andıran, Mezopotamya'yı, Hititleri andıran işleri yapmam ya da zamansız işleri yapmam. Sanıyorum yıllarca memleket hasreti çektim. Ne kadar alıştım, evim yurdum yok diyorsa da o hasret bitmiyor tabii. Alışıyorsunuz ama bir yerinizde o kalıyor.
Alev Ebüzziya İstanbul'da olduğu zamanlarda çok önemli bir entelektüel çevrenin içindeydi. Onun hayata bakışını şekillendiren isimlerden biri yazar Sabahattin Eyüboğlu'ydu.
Sabahattin Eyüboğlu'nun Bronz Sokak'taki evinde de her pazartesi dostlar toplantısı yapılırdı. Ben de aşağı yukarı her pazartesi giderdim. Karısı Magdi de piyano hocamdı. O davetlere kimler gelmezdi ki? Aklınızdaki Ara Güler gelirdi, Mine Urgan, Cimcozlar, Azra Erhat, Vedat Günyol. Bir keresinde Aşık Veysel'in bile geldiğini hatırlıyorum. Ve o gün Aşık Veysel'e sormuştu Sabahattin Bey. Aşık ister misin şu gözüne baktıralım dediğinde şöyle dedi. Hayatımı mı karartacaksın demişti.
Kalır dostlar beni hatırlasın.
Uluslararası kariyerinde pek çok ödülün yanı sıra Fransa ve Danimarka'dan Şövalyelik Nişanı ile ödüllendirilen Alev Ebüzziya, iki bin yirmi bir yılında Türkiye Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Usta sanatçı, uzun ve başarılı sanat yolculuğunda bilgeliği, cesareti ve sade üslubuyla ilham vermeye devam ediyor.
Yani yaptığım işi daha da iyi yapabileceğime inanıyorum. Başarabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Belki başarırım.